Selamünaleyküm. Ben Deniz Abdullah Koçak. Şifa Niyetine Yunus Emre sohbetlerinin 3. bölümüne hoş geldiniz efendim. Bu bölümümüzde Yunus Emre'nin divanından asıl servetin sırrını idrake çalışacağız inşallah. Yunus Emre Hazretleri ilk beyitimizde şöyle buyuruyorlar. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Dünya hayatı kısacık bir fasıldır. Hiç kimse burada kalıcı değildir. Bu kısacık devre yapılacak en hayırlı işlerden biri Allah için birbirini seven kardeşler olmak, geçim mehli olan ve kendisiyle hoş geçinilen örnek bir Müslüman olmak, gönüller fethedip hayır dualar almak, kimseye bağır olmayıp herkese yar olmak, böylece Allah'ın yeryüzündeki şahitleri olan müminlerden bir hüsni hal kağıdı alarak, hakkın huzuruna çıkmaktır. Fabirde ve ahirette pişman olunacak davranışlardan, fani ve gelgeç menfaatler uğruna kalp kırmaktan, gönül yıkmaktan ve cederleşmekten sakınmak icap eder. Bilakis gönüller arasında yıkılmaz muhabbet köprüleri kurarak, İslam kardeşliğinin huzur ve sükununu cemiyet planında yaşayıp yaşatmaya çalışmak gerekir. Zira bu birlik ve beraberlik, nice hayırların celbine, nice şerlerinde define vesiledir. Nitekim hadise şerifte de cemaatte rahmet, ayrılıkta azap vardır buyurulmuştur. Salih dostlar edinmek mümin için talihlerin en büyüklerindendir. Zira nefs ve şeytanın yalnız kişiyi aldatması çok kolayken salihlerle beraber olanları yoldan çıkarabilmesi zordur. İnsan gerçek bir dostluğa giden yolu samimiyetle ararsa bunun için pek çok vesile bulabilir. En başta İnsan ihsana maluptur denilmiştir. Hakikaten kendisine iyilik yapılan kimse düşmansa husumeti azalır, ortada ise yakınlaşır, yakındaysa muhabbeti artar. Dolayısıyla insanlara karşı ilk olarak fedakar ve cömert olmak icap eder. Yine bu hususta riayet edilmesi gereken esasları Peygamber Efendimiz şöyle haber vermişlerdir. Selamı yayınız. Fakir ve yoksulları doyurunuz. Böylelikle aziz ve celil olan Allah'ın size emrettiği şekilde kardeşler olunuz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam iman etmiş olmazsınız. Size bir şey söyleyeyim ki onu yaptığınız takdirde birbirinizi seversiniz, aranızda selamı yayınız. Şunu unutmamak gerekir ki bir şey vermeden karşılığını beklemek boşunadır. Nasıl ki tohum atılmayan ve sulanıp bakılmayan topraktan bir mahsul beklenemezse, gönül vermeden de gönül kazanılamaz. Sevmeyen insan sevilemez. Dolayısıyla Yaratanından ötürü bütün insanlara, hatta bütün mahlukata gönül hanemizi açmalı, şefkat, merhamet ve muhabbetimizi cömertçe ikram etmeli, İslam'ın güler yüzünü sergileyerek gönüller fethetmeliyiz. Yunus Emre Hazretleri buyurur: Ana rahminden geldik pazara. Bir kefen aldık, döndük mezara. Ayet-i kerimede dünya hayatının müddeti şöyle tasvir ediliyor. Kıyamet gününü gördüklerinde dünyada sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kaldıklarını sanırlar. Alemi ervah ile alemi berzah arasında kısa bir konaklama mekanı olan dünya hayatı ebedi alemin yanında deryadan bir damla hükmündedir. Dünya pazarının göz kamaştıran, gönülleri cezbeden uğruna ömür tüketilen fani metaları yine dünyada kalır. İnsan kabre giderken yanında dünyalık olarak yalnızca bir kefen götürür. Hayat çarşısının en asil giysisi olan kefen, bütün fani alışverişlerin iptal noktası değil de nedir? Bu halde bizi son nefeste terk edecek dünyalıklar uğruna Cenab-ı Hakk'ı unutmaktan, onun gazabını celp edecek hal ve davranışlara meyletmekten, ahirete hazırlık vazifemizi ihmal etmekten titizlikle sakınmalıyız. Kısa bir süreliğine uğradığımız şu dünya misafirhanesinde rahat edebilmek için günümüzün ne kadarını harcıyoruz? Buna mukabil ebediyen kalacağımız ahirete hazırlık için günde kaç saatimizi ayırabiliyoruz? Bu hususta kendimizi ciddiyetle muhasebe etmeliyiz. Yunus Emre Hazretleri buyurur. Mal sahibi mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, malda yalan, mülkte yalan, var biraz da sen o yalan. Mülk Allah'ındır. İnsan geçici bir süreliğine kendisine emanet edilen malının bir emanetçisi mevkiindedir. Her insan kendisine bir imtihan malzemesi olarak verilen malını nasıl kazanıp nasıl sarf ettiğinden hesaba çekilecektir. Dolayısıyla bu cihan dershanesinde mal, mülk ve servete doğru kullanmayı bilmek büyük bir sanattır. Zira malı sırf nefsine harcamak israf, kendisine biriktirmekse cimriliktir. Bir insan için dünyada bırakacağı ve belki de sefasını başkalarının süreceği dünya metaları sebebiyle ahirette inceden inceye hesaba çekilecek olmak ne kadar da müşkül bir durumdur. Hadis-i şerifte bu durumdakiler için şöyle buyurulmaktadır. Yazıklar olsun o kimseye ki çoluk çocuğunu hayır yani servet üzere bırakır da kendisi Rabbin huzuruna şerle yani kazancından ve malından hesaba çekilmenin ağır mesuliyetiyle varır. Dolayısıyla bu dünyada zenginliğin gerçek saadet ve saltanatı nefsi cimrilik ve israftan koruyarak malı Allah yolunda infak edebilmektir. Cenabı Hakk'ın lütfettiği fani nimetleri ebedi saadet sermayesine dönüştürebilmektir. En hayırlı mal Allah'ın razı olduğu şekilde sarf edilerek sahibinden önce ahirete gönderilendir. Bu fani aleme sadece dünyalık kazanmak için geldiğini zannedip o minvalde ömür sermayesini ziyan edenler feci bir ebediyet iflasına düçar olacaklardır. Onlar Kur'an'î ifadesiyle çalışmış fakat boşa yorulmuşlardır. Yunus Emre Hazretleri şöyle buyuruyor bir diğer beytimizde. Bir imaret göster bana son ucu viran olmaya kazan olmalı kimsenden ölecek geri kalmaya. İnsana geçici bir süreliğine emanet olarak verilen dünya nimetleri yine dünyada kalacaktır. İnsan ise dünyada bırakacağı o nimetlerin helalinin hesabını verme, haramının da cezasını çekme mesuliyetiyle ahirete irtihal edecektir. Dolayısıyla mümin dünya nimetleriyle imtihanında o fani nimetleri ebedi kazanca dönüştürebilme firasetiyle hareket etmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fani dünya nimetlerine nasıl bakmamız gerektiğini şu hadisi şerifte ne güzel hülasa etmiştir. oğlu malım malım deyip duruyor. Ey Adem oğlu, Yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin veya sadaka olarak verip sevap kazanmak üzere önden gönderdiğinden başka malın mı var? Yunus Emre Hazretleri buyurur. Helaline ola hesap, haramına ola azap, asiye olacak ikab, ben ni deyim, neyleyeyim. Bir Müslüman hayatının her safhasında helal haram hudutlarına riayeti esas almak zorundadır. Daha fazla kazanmalıyım hırsıyla ilahi ölçülerin sınırlarını zorlamak, ne yapalım bu zamanda başka türlü olmuyor diyerek helal dairesinin dışına taşmaktan titizlikle sakınmalıdır. Helalde Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve bereketinin bulunduğunu, Haramda ise şeytanın bereketsizlik ve uğursuzluğunun cari olduğunu unutmamalıdır. Helalden kazanılan bir kuruşun haramdan gelecek milyonlardan kat kat kıymetli olduğunu hatırından çıkarmamalıdır. Şunu çok iyi idrak etmelidir ki ahirette hesabını verebileceği helal mal hayırlı maldır. Hesabını veremeyip azabına düçar olacağı haram mal ise tam bir baş belasıdır. Hikmet ehli bu hususta şöyle söylemişlerdir. Bir kul öldüğünde malı hususunda iki musibetle karşılaşır ki daha önce bunlar gibisini hiç görmemiştir. Birincisi bütün malının elinden alınmasıdır. Diğeri de bütün malı elinden gitmesine rağmen bunların nasıl kazanılıp sarf edildiğinden ilahi mahkemede hesaba çekilmesidir. Bu itibarda mümin çok kazanmak için asla hırsa kapılmamalıdır. Rızkını temin maksadıyla elinden gelen gayreti gösterdikten sonra kendisi için takdir edilene rıza göstermelidir. Rızkının azlığından, çokluğundan ziyade ne derece helal olduğunu dert edinmelidir. Rızkının azlığından veya çokluğundan ziyade ne derece helal olduğunu dert edinmelidir. Dolayısıyla müminler olarak zerre kadar hayrın ve şerrin dahi hesap edileceği mizanı unutmamalı, haramların dayanılmaz bir ahiret ıstırabı olacağını, helal nimetler için dahi kılı kırk yararcasına ince ve meşakkatli bir sorgu sualden geçeceğimizi hatırımızdan çıkarmamalıyız. ayet kerime de buyrulur, sonra o gün yani kıyamet günü nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. Bu ayet kerime nazil olduğunda hiçbir şey olmayan muhtaç biri ayağa kalkmış ve benim üzerimde hesabı verilecek nimetlerden bir şey var mı diye sormuştu. Peygamberimiz de gölgelendiğim bir ağaç ''Ayağına giydiğin ikin alın ve içtiğin soğuk su.'' cevabını vererek, onun dahi yani hiçbir şey olmayan o kimsenin dahi ahiret sualinden kurtulamayacağına işaret buyurmuştu. Yunus Emre Hazretleri buyurur, ''Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assız ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, balu şeker yemişsin. Ballar balını buldum.'' kovanım yağma olsun. Unutmayalım ki bu cihan sahrasında bulunabilecek en değerli hazine Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Bu hakikati derinden idrak ederek Cenab-ı Hak'ta fani olan yüksek ruhlar öyle muhteşem bir vuslat ikliminde yaşarlar ki artık onların gözleri ve gönülleri haktan gayriye bakmaz olur. Hakka vuslatın tarifsiz lezzetiyle adeta mest olurlar. Tattıkları bu manevi has sebebiyle gözlerinde ve gönüllerinde masivanın değeri sıfırlanır. Bu ruhi coşkunlukla da canlarını ve mallarını Allah yolunda bezletmek, onlara bütün dünyevi lezzetlerden daha kıymetli hale gelir. Sahabe efendilerimize, anam babam, canım, malım, her şeyim sana feda olsun ya Resulallah dedirten de, gönüllerindeki o vecd ve istirak halidir. Taullah el-İskenderi rahmetullahi aleyhin dediği gibi, ya Rabbi, seni bulan neyi kaybetti, seni kaybeden neyi buldu? Hakikaten bütün dünya bize verilse fakat Cenab-ı Hakk'ın rızasında mahrum kalsak bunun ne kıymeti olur? Zira dünya da faniliğe mahkum, ömürde muvakkat. Yani belli bir vakti var. Fakat Allah Teala'nın rıza ve muhabbetine nailiyetin getireceği saadet ise ebedi. Cenabı Hak gönüllerimizi şu fani dünya misafirhanesinde yerli ve kalıcı edasıyla oturma gafletinden uyandırsın. Son nefese kadar rızasını tahsil yolunda ihlas, takva, gayret ve muhabbetle koşturabilmeyi cümlemize nasip ve müessir eylesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun efendim.